Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepiniz LGS 2024'e çok az bir zaman kala Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürk'te 150 adet sorumuzu birlikte çözmüş. Soruyu sınavdan önce izlerseniz inşallah İnkılap tarihinde full'e yakın yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Avrupa'da gelişen sanayi inkılabı ile sanayileşen Avrupalı devletler ürettikleri ürünleri kapitülasyonlar sayesinde Osmanlı ülkesine kolaylıkla ihraç ettiler. Osmanlı pazarları Avrupa'dan gelen maliyeti düşük sanayi mallarıyla doldu. İnsanlar ithal ürünleri satın almaya yöneldiler. Buna göre sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nde hangisine neden olduğu söylenebilir demiş bizlere. İşsiz insan sayısında azalma olur mu? Tam tersi artar. Küçük el tezgahlarının sayısında artış yaşanır mı? Tam tersi. Küçük el tezgahları batar. Sevgili gençler. Çünkü Avrupa'daki mallar geliyor sana. Devletin vergi gelirlerinin çok yüksek düzeye ulaşmasına neden olur mu? Olmaz. Ülke topraklarının uluslararasında açık pazara dönüşmesine neden olur mu? Olur. Çünkü Avrupa'nın malları senin pazarına giriyor. O zaman da uluslararası açık bir pazar haline dönüşmüş olacak Osmanlı toprakları bu bağlamda. Cevabımız Denizli oldu. Selanik Mülki Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet askeri rüştiye ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördüm. Sonra sokaklarda subaylar görüyordum. Subay olmak için önce askeri rüştiyeye girmek gerektiğini anlıyordum. O sırada annem Selanik'e gelmişti. Askeri rüştiye girmek istediğimi ona söyledim. Annem asker olmamı istemiyordu. Sınav zamanı ona sezdirmeden rüştiye giderek sınava girdim. Bu bilgiye göre Mustafa Kemal'in askerlik mesleğine ilgi duymasına hangisi etkili diyor. Baktığımız zaman çevreden bahsediyor Mustafa Kemal burada. Arkadaşlar çevresindeki kişiler subay kıyafeti giyiyor, sokaklarda subaylar görüyor. Burada cevabımız çevresi olacak. Bir diğer sorudayız. Aşağıda 1. Balkan Savaşı öncesinde ve sonrasında Osmanlı Devleti ve Balkan ülkelerini gösteren haritada yer verilmiştir. Haritalara göre 1. Balkan Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili hangisi söylenemez? Öncesini vermiş, sonrasını vermiş bizlere gençler. Sırbistan, Karadağ, Yunanistan sınırları genişlemiş mi? Arkadaşlar baktığımız zaman bakın Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan sınırlarını görüyorsunuz. Genişlemiş mi? Bak Karadağ'ın sınırı genişlemiş. Sırbistan'ın sınırı genişlemiş. Yunanistan'ın sınırı genişlemiş. Buna ulaşırız. Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile kara bağlantısı kalmış mı? Arkadaşlar bakın kalmamış. Önceden vardı ama sonrasında yok artık. Bu da doğru. Osmanlı'nın Balkanlardaki tek sınır komşusu Bulgaristan mı olmuş? Arkadaşlar Baktığımız zaman evet arkadaşlar, tek sınır komşusu bakıldığı zaman kim olmuştur? Bulgaristan olmuştur. Osmanlı Devleti Avrupa kıtasındaki topraklarının tamamını kaybetmiş mi? Arkadaşlar baktığımız zaman tamamını kaybetmemiş. Burada cevabımız Denizli şıkkı olmuş olacak. Çünkü Avrupa kıtasındaki hala şurada toprakları söz konusu. Mustafa Kemal 31 Mart vakasından sonra subayların siyasete karışmasının tehlikelerini sezmişti. Subaylar arasında particilik düşüncesi orduda düzen ve disiplinin bozulmasına neden Mustafa Kemal bu durumun gelecekte vatanın doğurabileceğini belirtmişti. Bu nedenle ordunun siyasetten uzak durması gerektiği yönünde. Nitekim Balkan Savaşları sırasında Mustafa Kemal'in öngörüleri gerçekleşmiş ve ordumuz büyük bir felaketle karşılaşmıştır. Mustafa Kemal'in burada ileri görüşlülüğünü görmektesiniz. Bakın öngörüsü gerçekleşiyor. Yani ileri görüşlülüğünü ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu noktada çıkarabiliriz. Aşağıdaki haritada Mustafa Kemal'in doğduğu ve ilk çocukluk yıllarının geçtiği Selanik şehrine ait bazı bilgiler verilmiştir. Arkadaşlar burada görüyorsunuz ticaret gemileri, demiryolu ulaşımı, batılı fikirleri görüyorsunuz. Bu haritaya göre Selanik'le ilgili hangisi ulaşılabilir demiş bizlere. Ticaretin en yoğun yaşandığı şehirdir. Arkadaşlar haritaya bakılarak böyle kesin ifadeleri ne yapacağız? Biz yanlış kabul edeceğiz. Yani tarihte kesin ifadelerden kaçınacaksın. Ne gibi? En gibi, tamamen gibi, tamamen gibi, sadece gibi ifadelerden lütfen kaçın. Bakın sınavda da ÖSYM en çok buradan vuruyor sizi. Sen sanıyorsun ki bu doğru. Hayır. Kesin ifade bildiren şıkları eliyorsun muhakkak. Bu gitti. Kültürel gelişmeler yayılma imkanı bulmuş mu? Arkadaşlar batılı fikirler görüyorsunuz. Bakın İstanbul'a arkadaşlar ne yapmış? Yayılma imkanı bulmuş. Farklı dinlere mensup insanların kaynaştığı bir şehirmiş. Dinden bahsediyorum harita. Ulaşamayız buna da. O zaman yalnız 2 olacak. Haritalı sorular kek sorulardır. Unutmuyorsun. Mustafa Kemal Paşa Havza'ya ulaştıktan sonra halkla toplantı yapmış. Toplantı sonunda Havza Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin açılmasını sağlamıştır. Bir telgraf göndermiştir. Bu telgraf Anadolu'da yaşanan işgallerin mitingler yapılarak ve itilaf devletleri ile Osmanlı hükümetine telgraflar çekilerek protesto edilmesini istemiştir. Bu telgraftan sonra yurdumuzda mitingler düzenlenmiştir. Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine ulaşılamaz demiş. Örgütleyiciliği var mı? Evet. Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurdurmuş. Vatanseverliği var mı? Değil mi? Devletin kurtulması için, vatanın kurtulması için arkadaşlar bu faaliyetleri yapıyor. Açık sözlülüğüyle ilgili bir şeyden bahsetmiş mi burada? Dursun. Liderliğinden bahsetmiş mi arkadaşlar? Burada baktığınız zaman liderliğinden de yine ne yapmış? Bahsetmiş. Burada açık sözlülüğüyle ilgili bir durum söz konusu değildir.
Mustafa Kemal'in toplantı yaptığı liderlik vasfının olduğunu gösterir. Balkan Savaşları sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı. Yunanistan ve Bulgaristan'da kalan Türklerin kültürel ve dini hakları anlaşmalarla güvence altına alındı. Bu bilgiye göre hangisi söylenemez demiş. Anadolu'daki Türk nüfusu artmış mı? Arkadaşlar baktığınız zaman Balkan Savaşları'ndan sonra Türk hakimiyeti sona eriyor. Anadolu'ya göçler yaşandığına göre o zaman Balkanlardaki Türkler Anadolu'ya geçeceği için Türk nüfusu da artar. Balkanlarda Türk varlığı sona ermiş mi? Arkadaşlar baktığımız zaman buna ulaşabiliyor muyuz? Balkan Savaşları sonucunda Balkan'daki Türk hakimiyeti sona ermiş diyor. Arkadaşlar Anadolu'ya göç dalgası yaşanmış. Yunanistan, Bulgaristan'da kalan diyor bakın. Türklerin kültürel kalan var mı? Var. Sonuçta tamamen sona erdiğini söyleyemiyoruz. Osmanlı sınırları daraldığını söyleyebiliyoruz. Çünkü Anadolu'ya insanlar geliyor. Balkanlardaki bu Türk nüfus aynı zamanda Müslüman olduğu için Müslüman nüfus da azalıyor. 1789'da Fransız ilk fikri içerisinde farklı ulusları bir takım sıkıntıların baş göstermesine neden olmuştur. Kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti içerisinde bulunan Sırp karşı ayaklanmışlar ve bağımsızlıklarını ilan etmişler. Buna karşılık milliyetçilik fikri etkilemiş ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli bir rol oynamıştır. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere. Evet, Osmanlı Devleti'nin çok uluslu yapıya sahip olduğunu gösteriyor mu? Farklı ulusları barındırdığı için evet. Avrupalı devletlerin Osmanlı Devleti'ne karşı dostça tavırlar sergilediğinden bahsediyor mu burada? Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Tam tersi kışkırtıyorlar. Milliyetçilik fikrinin milli mücadelenin başarıya ulaşmasında etkili olduğundan bahsediyor mu arkadaşlar? Bakın Türk ulusunu da etkilemiş milliyetçilik fikri ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında önemli rol oynamış diyor. Buna da ulaşırız. Cevap 1-3 olacak. 1876'da ilan edilen anayasa yani kanun esası ile Türk tarihinde yeni bir döneme geçilmiş oldu. İsteklerine göre değil, anayasadaki kurallara göre yönetilecektir. Anayasada kişiler arası eşitlik, mal ve konut dokunulmazlığı, eğitim hakkı, vicdan hürriyeti, basın hürriyeti ve mahkemelerin bağımsızlığı gibi kişi hak ve hürriyetlerine yer verilmiştir. Buna göre kanunu esasının ilanı ile hangisinin amaçlandığı söylenemez. Temel hakları korumak var mı arkadaşlar? Burada evet kişiler arası eşitlik diyor, var. Anayasal düzene geçiliyor mu arkadaşlar? Kanun esası ile geçiliyor. Yargı bağımsızlığını sağlamak var mı? Arkadaşlar mahkemelerin bağımsızlığından bahsetmiş, var. Padişahın otoritesini güçlendirmek var mı? Yok. Cevap Denizli.
Aşağıdaki tabloda 19. ve 20. yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için ortaya çıkan fikir akımları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre Müslüman olan Trablusgarp halkının 1911 yılında yapılan Trablusgarp Savaşı'nda İtalya karşı Osmanlı Devleti'nin yanında yer alması bu akımlardan hangileriyle ilişkilendirilebilir demiş bizlere. Osmanlıcılık, halk hangi din ve ırktan olursa olsun Osmanlı Devleti sınırları içinde yaşayanları kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmanın amaçlandığı bu akımda imparatorluğun bütünlüğünü sağlamak hedeflenmiştir. Bakın hangi din ırktan olursa olsun diyor, buna ulaşabiliriz. Devleti kurtarmak için hangi milletten olursa olsun bütün Müslümanları halifenin etrafına toplamaya amaçlamıştır. Yine burada ulaşabiliriz arkadaşlar. Türkçülük devlet, dili, dini, soyu ve ülküsü bir olan topluma dayanarak ayakta durabilir. Bu nedenle Osmanlı Türklerine ulusal bilinç kazandırılmalıdır. Arkadaşlar Trablusgarp halkı Türk olmadığı için bunu alamayacağız. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Selanik'in karışık sokak aralarında tatlı sürprizlerle karşı birdenbire denize açılan manzaralar, ah çocuk sesleriyle Kur'an namelerinin taştığı Sıbyan mektepleri, kah muntazam vuruşlarla bakır veya demir döven, geçmişin birçok faciasını yaşayan dilleri ve dinleri farklı insanları bu küçük tatlardan büyük mutluluklar çıkarmasını bu parçaya verilebilecek en uygun başlık nedir sevgili çocuklar? Selanik ve kültürel zenginlikten bahsediyor bu paragraf. Mustafa Kemal'in doğduğu Selanik, önemli bir liman şehri olmanın yanında demiryolu ile Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi şehirlere bağlanmaktaydı. Bu durum Selanik'in hem Batı ile etkileşimini kolaylaştırmış hem de sosyo-kültürel yönden gelişmesine zemin hazırlamıştır. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki çok uluslu yapıya sahip olan Selanik yayılıyordu. Bu yönüyle Selanik, Avrupa'daki gelişmelerin yakından takip edildiği, Batı ülkeleriyle etkileşimin en yoğun yaşandığı şehirlerden biriydi. Denebilir ki Selanik, Osmanlı Devleti'nin batıya açılan bir penceresi konumundaydı. Bu metinden hareketle Selanik'in Mustafa Kemal'in kişisel özelliklerinden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir demiş. Planlı çalışkan olması, sabırlı disiplinli olması, iyi bir asker olması yok. Zengin bir düşünce yapısına sahip olması arkadaşlar buna ulaşabiliriz. Mustafa Kemal'in Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin Selanik Şubesi'nin açılışında yaptığı konuşma. Arkadaşlar, bu gece burada sizleri toplamaktaki amacım şudur. Söylemeye gerek görmüyorum. Varsınız. Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Rumeli topraklarını vatan bütünlüğünden ayırmak istiyorlar. Memlekete yabancı etkisi ve egemenliği ve fiilen girmiştir.
Şimdilik gizli çalışmak ve teşkilatı şekillendirmek mecburidir. Sizden fedakarlıklar bekliyorum. Milleti hakim kılmak, özetle vatanı kurtarmak için sizi göreve çağırıyorum. Bu konuşmadan hareketle Mustafa Kemal ile ilgili hangisine ulaşamayız demiş. Liderlik vasfına sahip mi arkadaşlar? Evet, cemiyetin açılış konuşmasını yapan kişi. Milli bir ordu kurmayı amaçlamış mı arkadaşlar? Böyle bir şeyden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Bağımsızlık duygusuyla hareket etmiş mi arkadaşlar? Vatanı kurtarmakla alakalı bahsetmiş. Milli egemenlik anlayışı benimsemiş mi? Milleti hakim kılmaktan buna dolaşıyoruz. Milli bir orduyu kurmaya amaçladığı söylenemez. Mustafa Kemal askeri ateşelik görevi nedeniyle bir süre Bulgaristan'ın Sofya kentinde bulunmuştur. Bu görevi sırasında Bulgar parlamentosunu yakından takip etmiştir. Bulgaristan'da azınlıkta kalan Türklerle yakın ilişkiler kurmuş, Türkçe yayınlanan gazetelere destek vermiştir. Diğer devletlerin elçileriyle görüş alışverişinde bulunmuştur. İstanbul'dan getirttiği gazete ve dergileri özenle takip etmiştir. Mustafa Kemal ile ilgili hangisi söylenemez demiş bizlere. Milliyetçi bir kişiliğe sahip mi arkadaşlar? Türkçe yayınlanan gazetelere destek verdiğine göre milliyetçi. Ülkesindeki ve dünyadaki gelişmeleri takip etmiş mi arkadaşlar? Evet, elçilerle görüşmüş. Bu bağlamda arkadaşlar buna ulaşabiliyoruz. Bulgaristan'daki Türk azınlığının sorunlarına çözüm getirmiş mi? Böyle iş bahsediyorum arkadaşlar bununla ilgili. Azınlıkta kalan Türklerle ilgili gazetelere destek vermiş sadece. Sorunlara çözüm mü getirmiş? Hayır. Cevap Ceyhan. Demokratik yönetim sistemleri hakkında fikir sahibi olmuş mu? Evet. Parlamentodan bunu da çıkarabiliyoruz. Cevabımız C şıkkı oldu. İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etme girişimi sırasında izlediği yollar haritada verilmiştir. Görüyorsunuz Trablus, Bingazi, Derne, Tobruk'u görüyorsunuz. Verilen haritaya göre İtalya ile ilgili hangisine ulaşılabilir demiş gençler. Akdeniz'deki hakimiyet alanını genişletmek mi istemiş? Evet arkadaşlar, doğru. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozmuş mu? Bu bağlamda arkadaşlar baktığımız zaman buna ulaşabiliyor muyuz? Bir dursun bu. Kuzey Afrika toprakları egemenliğin altına almış mı? Arkadaşlar tamamını mı almış? Hayır. Bunu da ulaşamıyoruz. Toprak bütünlüğünü bozduğunu da söyleyemiyoruz. Daha haritada bundan bahsetmiyor. Sadece saldırdığından bahsediyor. O yüzden cevap yalnız 1. İtalyanlar işgal ettikleri bölgelerde bir takım kurumlar açmışlardı. Bunların başında İtalyanca eğitim yapan okullar bulunuyordu. Açılan bu okullarda aynı zamanda Hristiyanlık propagandası da yapmışlardı. Yanında Anadolu sahilleriyle işgalleri altındaki Rodos ve 12 adaya gemi seferleri düzenlemişlerdi. Hangisinin amaçladığı söylenebilir İtalyanların demiş bize. Ekonomik kalkınma ile ilgili bir şeyden bahsetmiyor. İtalyan kültür ve inancını yaymak var mı? Var. Çünkü Hristiyanlık propagandasından kasıt inançtır arkadaşlar. Onun da İtalyanca eğitim veren kurumlar da var. Kültürünü yayar.
Selanik önemli bir liman şehri olmanın yanı sıra demiryolu ile de Belgrad, Manastır ve İstanbul gibi önemli şehirlere bağlanmaktaydı. Avrupa'da çıkarılan gazete, dergi ve kitaplardaki fikirler farklı milletlerin bir arada yaşadığı Selanik üzerinden Osmanlı ülkesine yayılıyordu. Verilen bilgide Selanik'in hangi özelliğine vurgu yapılmamıştır diyor bizlere. Çok uluslu olmasından yapılıyor mu arkadaşlar? Diyor mu burada bize? Bakalım. Bakalım. Evet, farklı milletlerin bir arada yaşadığını diyor. Evet, sınır kenti olması ile ilgili bir şeyden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Deniz kıyısından bulunuyor. Liman şehrinden bunu yakalıyoruz. Kültürel yönden gelişiyor mu arkadaşlar? Evet. Yine ulaşabiliyoruz. Cevap Bursa olacak. Avrupalı devletler keşfettikleri yeni topraklarda yürüttükleri sömürgecilik ve kolonicilik faaliyetleri sayesinde büyük bir zenginliğe kavuşmuştur. Avrupa'da bir refah ortamı oluşturmuştur. Bununla birlikte kömür ve demir başta olmak üzere madenlerinin zenginliği sanayinin ihtiyaç duyduğu maliyetle karşılanmasını sağlamıştır. Madenlere sahip İngiltere, Almanya ve Fransa gibi ülkeler gerek demir sayesinde gerekse buhar gücü ile işleyen makinelerin çalışması için ihtiyaç duyulan enerji kaynağının, buna göre Avrupa'da sanayi inkılabının gerçekleşmesinde hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş bizlere. Gençler, enerji kaynaklarının varlığından bahsediyor zaten, kömür gibi. Yeterli sermaye birikiminin oluşundan bahsediyor sevgili gençler. Teknolojik gelişmenin sağlanmasından bahsediyor mu? Bahsediyor. Yine buhar gücüyle makine diyor. O yüzden hepsine ulaşabiliriz. Mustafa Kemal Osmanlı ordusunu temsilen Fransa'da Picardy manevralarına katılır. Bu onun Batı Avrupa ile ilk temasıdır. Fethi Bey ile beraber yaptıkları İsviçre 14 günlük bir seyahatten sonra vatana döner. Manevralardan çıkardığı sonuç acıdır. Bu kadar barış için yapılmaz. Aklımızı başımıza almalıyız ve biz bunun dışında kalamayız. Picardy manevraları sonrası söylediklerine bakılarak Mustafa Kemal ile ilgili hangisine ulaşamayız demiş. Osmanlı Devleti'nin çıkacak bir savaşta tarafsız kalması gerektiğini savunmuş mu? Arkadaşlar böyle bir şeyden bahsetmiyor paragraf. Dursun bir. Avrupa'nın askeri açıdan yaptığı hazırlıkları tehlikeli bulmuş. Evet arkadaşlar, barış için yapılmaz diyor. Osmanlı Devleti'nin tedbirli olması gerektiğini vurgulamış mı? Arkadaşlar yine vurguluyor mu? Evet. Bunu da vurguluyor. Mustafa Kemal büyük bir harbin yaşanabileceğini öngörmüş mü? Öngörmüş. Cevap Adana gençler. Gençlik döneminde Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını etkileyen önemli olaylardan biri de 1897'deki Türk-Yunan Savaşı'dır. Osmanlı ordularının ilerleyişi karşısında tutunamayan Yunan kuvvetleri ateşkes istemek zorunda kalmış ve Rusya'nın da talebi üzerine Osmanlı ordusu ilerleyişini durdurmuştur.
Ancak savaş meydanında elde edilen zafere karşılık masa başında aynı başarıyı gösterilememiştir. İmzalanan İstanbul Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti savaş sırasında ele geçirmiş olduğu bölgeleri boşaltacak ve kendisine ait olan Girit Adası'na özellik verecektir. Tüm bu gelişmeleri yakından takip eden Mustafa Kemal anlaşmanın sonucunda büyük bir üzüntü duymuştur diyor bize. Arkadaşlar neyin önemini kavramasını sağlamış? Tabii ki de anlaşmadan yola çıkarak diplomasinin önemini kavramış. Kız kardeşi Makbule çocukluğuna dair şunları anlatıyor. Hiç unutmam. Kış gecesi büyük kardeşim sobaya birkaç odun attıktan sonra mindere oturmuş, karıştırmaya başlamıştı. Annem sordu. Büyük kardeşim hemen cevap verdi. Ta Paşa. Annem bir şey söylemedi ve büyük kardeşimin saçlarını okşadı. İnşallah sen de onun gibi olursun Mustafa'm dedi. Yargılarından hangileri çıkarılabilir demiş bizlere. Mustafa Kemal öğrenmeye meraklı mı? Evet, tarih okuyor. Zübeyde Hanım oğlunu tarih okuma hevesinden etkilenmiş mi? Arkadaşlar evet, etkilenmiş. Mustafa Kemal de çocukluk yaşlarından itibaren tarih bilinci oluşmaya başlamış mı? Evet, hepsine ulaşabiliriz. 1789 Fransız İhtilalinden sonra ortaya çıkan milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Balkanlardaki gayrimüslim millet bu durum karşısında devletin birliğini muhafaza edebilmek Avrupa'nın da etkisiyle 3 Kasım 1839'da Tanzimat din ve mezhep ayrılığının ortadan kaldırılması, daha sonra ise 28 Şubat fermanı ile gayrimüslim halka yeni haklar verilmiş. Gayrimüslim halkın Osmanlılık üst kimliği ile ortak bir vatandaşlık etrafında birlikteliğini sağlamak olmuştur. Bunun sonucunda oluşan Osmanlı yöneticilerin öncülüğünde imparatorluğun birliğini sağlamak amacıyla bir çözüm olarak gündeme gelmiştir. Bu bilgilere göre hangilerine ulaşabiliriz demiş. Fransız ihtilalinin olumsuz etkileri hukuki düzenlemeler ile engellenmeye çalışılmış mı gençler? Evet, çalışılmış. Osmanlıcılık düşüncesiyle gayrimüslim halkın ayrılıkçı düşünceleri önüne geçiliyor mu? Hayır arkadaşlar, tam tersi, adamlar zaten bağımsız oluyor. Ortak vatandaşlık bilinci, dini inanç, soy kültür birliği temel alınarak mı oluşturulmuş? Böyle bir şeyden de bahsetmiyor. O yüzden cevabımız yalnız bir seçeneği olacak. Milli şair olarak bilinen Mehmet Emin Yurdakul'un şiirleriyle okul yıllarında tanışan Mustafa Kemal onun için şiirlerinde bana milli benliğimin gururunu tattıran ilk anlatımı bulmuştum demiştir. Buna göre Mehmet Emin Yurdakul'un Mustafa Kemal'de duygularını söylenebilir demiş bizlere. Vatan sevgisi var mı? Evet gençler. Milli benliğimin gururunu tattıran diyor. Milli şuradan da yapabiliriz ama adaletle ilgili bir şeyden bahsetmemiş. Cevap 1-2.
Osmanlı Devleti 19. yüzyılda Avrupalı devletlerden yüksek faizle borç alamaya çalıştı. İlk kez Kırım Savaşı sırasında alınan borçlar büyük oranda israf edildi. Devlet 30 yıl içinde faizini dahi ödeyemez hale gelerek iflas etti. Çağrısıyla bir araya gelerek Düyun-ı Umumiye adında uluslararası bir teşkilat kurdular. Gelir kaynaklarının büyük bir kısmına el koyan devlet vergileri topluyor ve alacaklı devletler arasında paylaştı. Hangisi söylenemez demiş. 19. yüzyıl Osmanlı ile alakalı. Ekonomik bağımsızlığımızı kaybettik mi? Kaybettik. İflas etti ve Düyun-ı Umumiye vergilerimizi topluyor ve devletler arasında paylaştırıyor. Alınan borçlar ekonomik sorunları çözmede yetersiz mi kalmış? Evet arkadaşlar. Devletin gelirleri giderlerini karşılayamaz hale mi gelmiş? Evet. Avrupalı devletlerin Osmanlı üzerindeki siyasi nüfuzu azalmış mı? Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Cevap Denizli. Trablusgarp Savaşı'nın temel nedeni siyasi birliğini geç tamamlayan İtalya'nın sömürge arayışı içinde olmasıdır. Bu nedenle İtalya, Trablusgarp'ın coğrafi yakınlığı, Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp toprağının zayıflığı gibi nedenlerle İtalya ile ilgili hangilerine ulaşılabilir demiş bizlere sevgili gençler. Bakalım Trablusgarp halkı tarihi ve kültürel bağlarını kullanmaya çalışmış mı? Arkadaşlar böyle bir şeyden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Savunmasız olduğu düşüncesiyle Trablusgarp'a göz dikilmiş mi arkadaşlar? Evet. Kara bağlantısı yok. Donanma zayıf. Evet. Savunmasız. Ekonomik kaygılarla Trablusgarp'a saldırılmış mı? Arkadaşlar sömürge arayışıyla alakalı bu durum yine ekonomiyle alakalıdır. O yüzden cevap 2-3 olacak. Fransız İhtilali Avrupalı devletler tarafından başlangıçta ülkenin iç meselesi olarak görülmüş, İhtilal sonrası zayıflayacağı iddia edilmiş ve bu nedenle Fransa kendi sorunlarıyla baş yeni ilkelerin Osmanlı Devleti gibi Avrupa'nın monarşik yönetimlerini de tehdit etmeye başlaması bu devletlerin politikalarının değişmesine yol açmıştır. Düşünceler önce Avrupa'ya sonra bütün dünyaya yayılmıştır. Hangisi vurgulanıyor diyor bizlere. Ortaya koyduğu fikirler evrensel mi arkadaşlar? Evet. Nereden yakalıyoruz bunu? Bütün dünyaya yayılmasından yakalıyoruz. <clears throat> Aşağıdaki tabloda farklı şehirlerin Mustafa Kemal'in fikir hayatı üzerinde etkilerinin yer verilmiştir. Bu şehirlerin Mustafa Kemal üzerindeki ortak etkisi hangisidir? Selanik verilmiş, Manastır, İstanbul, Sofya verilmiş. Selanik farklı fikir akımlarından etkilenerek kendini geliştirdi. Değişik kültürleri gördü ve farklı yaşam tarzlarını öğrendi. Manastır, aydınlanma çağı düşünürlerin eserlerini öğrencilik yıllarında okuyarak akıl ve bilime dayalı düşünce sistemini kavradı. İstanbul, Fransa'dan getirdiği kitap, gazete ve dergileri okuyarak dünyayı tanıma imkanına kavuştu. Sofya, toplantılara, yemeklere ve ilk kez bir opera gösterisine davet edildiği bu şehirde çeşitli Avrupa devletlerinin temsilcileri dünyadaki gelişmeleri değerlendirdi demiş. Ortak etkisi tabii ki de burada Batı kültüründen etkilenmesini söylüyor arkadaşlar dördünde de.
Fransız İhtilali ile yayılmaya başlayan hürriyet, eşitlik, Türkler olarak bilinen aydınlar devletin bütün çözümler önerdiler. Onlara göre gayrimüslimlerin isyan etmesiydi. Jön Türklere göre bu isyanların önlenebilmesi için Avrupa'da olduğu gibi bir anayasa hazırlanmalı, meclis açılmalı, verilmeli ve padişah ülkeyi bu meclisle birlikte yönetmeliydi. Jön Türkler arkadaşlar alanlardan hangisinde değişim yaşanması gerektiğini savunmuş diyor bizlere. Yönetim sisteminin değişmesiyle alakalı bilgileri burada ne yapmış, söylemiş arkadaşlar. Monarşi değil artık meşrutiyet gelsin demiş. Matematik derslerinde çok başarılı olan Mustafa Kemal yabancı dil bilgisini de ilerletmek istiyordu. Bu nedenle tatillerde Selanik'te Frerler Fransızcasını ilerletmeye çalıştı. Okuduğu kitaplar sayesinde Jean-Jacques Rousseau, Auguste Comte gibi Fransız düşünürlerine yakın ve hürriyet, bağımsızlık, adalet gibi kavramları özümsedi. Verilen metinde Mustafa Kemal ile ilgili hangi çıkarım yapılabilir demiş. Bizlere okuduk kitapların düşünce dünyasını şekillendirmiş mi? Evet. Hürriyet, bağımsızlık, adalet, eşitlik gibi kavramları özümsemiş. Kitap okumayı, yeni bilgiler öğrenmeyi seviyor mu? Seviyor. Hedeflerine ulaşmak için azimle çalışıyor mu? Arkadaşlar çalışıyor. O yüzden hepsine ulaşabiliriz. Birinci Balkan Savaşı'nın çıktığı günlerde Osmanlı ordusuna siyaset karışmış ve subaylar iki gruba ayrılmıştı. Ordunun ulaşım ve ikmal hatları da yeterli değildi. Bunların etkisiyle Balkan devletlerine karşı yeterince mücadele edilemedi ve Edirne Bulgarların eline geçti. Bulgar kuvvetleri İstanbul yakınlarına kadar geldi. Başkentte tehdit altında kalınca Osmanlı yöneticileri barış istemek zorunda kaldı. Savaşın sonucunda Balkanlardaki Türk hakimiyeti sona erdi. Kaybedilen Balkan topraklarından Anadolu'ya büyük bir göç dalgası yaşandı demiş. Hangisine değinilmemiştir diyor bizlere sevgili gençler. Siyasi olaydan bahsediyor. Siyaset karışmış diyor. Sosyalden bahsediyor. Göç dalgası, askeri zaten savaş yaşanıyor arkadaşlar. Dini bir şeyden bahsetmemiş. Osmanlı Devleti Rusya başta olmak üzere Avrupa devletlerinin sınırları daralarak girmişti. Denge politikası izleyerek ayakta kalmaya çalışan Osmanlı Devleti siyasi, askeri, sosyal ve ekonomik bakımdan oldukça zayıflamıştı. Devlet 19. yüzyılın başlarında olumsuz gelişmelerin yanı sıra başkalarının başına gayrimüslim halkın isyanları gelmekteydi. Hangisine ulaşılamaz demiş. Bizlere toprak kayıpları yaşamış mı? Yaşamış arkadaşlar. Ülke sınırlarının daraldığından bahsediyor. Merkez otorite güçleniyor mu? Hayır. Zaten ülke sınırları daralıyor. Savaşları kaybediyoruz. Tam tersi merkez otorite zayıflar. Toprak bütünlüğü korumaya çalıştık mı? Çalıştık ama başarısız olduk. İçte dışta güvenlik sorunları yaşadık mı? Yaşadık arkadaşlar. Osmanlıcılık. Osmanlı Devleti'nde yaşayan halkın tamamı din, dil ve etnik yapısı dikkate alınmadan aynı haklara sahip olacaktı. Böylece toplumda eşitlik sağlanacak ve farklı milletlerden oluşan devlet dağılmaktan kurtarılacaktı. Batıcılık.
Osmanlı Devleti yönetim ve hukuk alanıyla toplumsal alanda Avrupa devletleri gibi modern bir devlet olursa ülkede yaşayan gayrimüslimler ayrılık fikrinden vazgeçecekler ve böylece devletin dağılması önlenmiş olacaktı. Bu fikir akımlarının ortak amaçları arasında hangisi gösterilemez demiş. Topluma demokrasi bilinci yerleştirmek var mı? Böyle bir şeyden bahsediyor mu? Demokrasi neydi? Halkın kendi kendini yönetmesiydi. Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Devletin varlığını devam ettirmek var mı? Dağılması önlemekten kasıt var. Beraberliği sağlamak var mı? Var. Milliyetçi isyanları önlemek var mı? Var. Arkadaşlar cevap Adana. Fransız İhtilali birlikte eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi dünya genelinde etki göstererek evrensel bir nitelik kazanmıştır. Özellikle milliyetçilik fikri çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkilemiştir. Bu süreçte Fransızlar milliyetçilik fikrini her millete bir devlet sloganıyla dış politikada bir araç olarak kullanmış ve bunun da etkisiyle imparatorluklar parçalanma sürecine girmiştir. Hangileri çıkarılabilir demiş. Ulus devlet anlayışı ortaya çıkmış mı? Evet arkadaşlar. Her millete bir devletten, ulus zaten halk demek gençler. Devletler arasında ittifaklar kurulmuş mu? Böyle bir şeyden bahsetmiyor. Sevgili gençler, Fransa milliyetçilik akımını yaymaya çalışmış mı? Evet, yaymaya çalışmış. Cevap Bursa seçeneği olacak. Evet gençler, bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle part part yapalım. Partta görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.